Herkese merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf matematik dersinde bir doğal sayının çarpanlarını bulduktan sonra sıra geldi asal sayılara. Asal sayıları bir doğal sayının asal çarpanlarını bulurken kullanacağımız için ilk önce asal sayıları bir hatırlayalım. Sen de hazırsan bugünkü dersimize başlayalım. Bugün asal sayıları öğreneceğiz. Birden büyük, bir ve kendisinden başka pozitif tam sayı böleni olmayan pozitif doğal sayılara asal sayı denir. Örneğin on üç, on yedi ve yirmi dokuz doğal sayılarını inceleyelim. on üç sayısının pozitif tam sayı bölenleri bir çarpı on üçtür. Başka böleni yok. on yedi sayısının bir çarpı on yedidir. yirmi dokuz sayısının ise bir çarpı yirmi dokuzdur. Başka böleni yoktur. bir ve kendisinden başka böleni olmadığı için bu sayılara ne diyoruz? Asal sayılar diyoruz. En çok iki basamaklı pozitif bir doğal sayı iki, üç, beş ve yedi sayılarından hiçbirine tam bölünmüyorsa bu sayı asal sayıdır diyoruz. Evet, tanımımızı yaptık. Sıra geldi örnekleri çözmeye. Yukarıda verilen kartlarda yazan sayılardan hangileri asal sayıdır diye sormuş. İki basamaklı, en çok iki basamaklı bir sayının asal olup olmadığına iki, üç, beş ve yedi sayılarına bölünüp bölünmediğiyle karar veriyorum. Eğer bölünüyorsa asal sayı değildir. dokuzu üçe bölebilirim. Asal değil. on bir sayısı asal bir sayıdır. yirmi üç sayısı asal bir sayıdır. yirmi yedi sayısı üçe bölünür. Asal değildir. otuz bir sayısı da asal sayıdır diyoruz. Vermiş olduğumuz sayılara bölünmüyor. Yukarıdaki balonların üzerinde yazan sayılardan asal olmayanların toplamı kaçtır diye sormuş. Bir doğal sayının asal olmaması için iki, üç, beş ve yediye bölünmesi gerekir. Balon üzerindeki sayılarımızı inceleyelim. kırk bir sayısı iki, üç, beş ve yediye bölünmüyor. Dolayısıyla asaldır. Ancak bu sayımı toplamayacağım. Asal olmayanları toplayacağım. Burayı eliyorum. kırk üç sayısı iki, üç, beş ve yediye bölünmediği için asaldır. Bunu da eledik. kırk beş sayısı üçe bölündüğü için asal değildir. Asal olmayanları toplayacağız. Daire için alalım. kırk yedi sayısı asal sayıdır. iki, üç, beş ve yediye bölünmüyor. Bunu alamıyoruz. kırk dokuz sayısı yediye bölündüğü için asal değildir. Asal olmayanları toplarsam kırk beş artı kırk dokuzdan cevabım doksan dört olacaktır. En küçük asal sayı ikidir. ikinin dışında hiçbir çift asal sayı asal değildir diyoruz. ikinin dışındaki çift sayılar ikiye bölüneceğinden dolayı asal değillerdir. Çift olup da asal olan sadece iki sayısı vardır diyoruz. Aşağıdaki kartta sayılar kurallı bir şekilde verilmiştir. Buna göre örüntünün ilk sekiz adımındaki sayılardan kaç tanesi asal sayıdır? Örüntümüzü devam ettirelim. Örüntümüz dörder artarak devam ediyor. İlk dört tanesini vermiş. Sonraki dört tanesini yazalım. dört artarsa on dokuz, dört artarsa yirmi üç, dört artarsa yirmi yedi, dört artarsa otuz bir olacaktır. Kaç tanesi asaldır diye soruyor. üç sayısı asaldır, yedi sayısı asaldır, on bir asaldır. on beş sayısı üçe bölündüğü için asal değil, on dokuz asaldır, yirmi üç asaldır, yirmi yedi üçe bölündüğü için asal değildir, otuz bir sayısı da asaldır. Toplamda altı tane sayımız asal sayıdır diyoruz. Yukarıda verilen yumurtalar üzerinde yazan sayılardan kaç tanesi asal sayıdır diye sormuş. yirmi bir sayısı üç ve yediye bölünüyor, asal değil. yirmi yedi sayısı üçe bölünüyor, asal değil. kırk dokuz sayısı yediye bölünüyor, asal değil. elli bir sayısı üçe bölünüyor. Rakamları toplarsam üçün katı olduğu için asal değil. yetmiş bir sayısı asal bir sayıdır. doksan bir sayısı yediye bölündüğü için asal sayı değildir. Dolayısıyla bir tanesi asal olacaktır. yirmi yedi, elli bir, elli yedi, altmış dokuz, seksen yedi ve doksan bir gibi sayılar asal sayı gibi algılanır ama asal sayı değillerdir. En çok iki basamaklı bir doğal sayının asal olup olmadığını iki, üç, beş ve yediye bölünüp bölünmediğiyle kolaylıkla anlayabiliriz. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. kırk üç sayısına en az hangi do- pozitif doğal sayı eklenirse bir asal sayı elde edilir denilmiş. Şimdi bir eklersem kırk dört olacak. Dolayısıyla çift sayılar asal değildir. kırk beş sayısı üçe bölündüğü için asal değildir. kırk altı sayısı çift olduğu için asal değildir. kırk yedi sayısı asal sayıdır. Dolayısıyla kırk üç sayısına en az dört eklersem asal bir sayı elde ediyorum. Cevabım dört olacaktır. Aşağıda birden yüze kadar olan ardışık sayıların her biri birer karenin içine yazılmıştır. Buna göre karelere kaç tane asal sayı yazılmıştır diye soruyor. Evet, şimdi burada bir ile başlayalım. Asal sayının tanımı neydi? Birden büyük, bir ve kendisinden başka ortak böleni olmayan sayılarda. Dolayısıyla bir alamıyorum. iki asal sayıdır, üç asaldır. ikiden sonraki çift sayılar asal değildir. Onları şöyle direkt karalayabiliriz. Bunları düşünmemize gerek yok. Bu çift sayılar ikiye bölündükleri için asal sayı değillerdir. Geriye kalan sayılarımı düşüneceğim. beş ile devam edelim. beş sayısı asaldır. yedi sayısı asaldır. dokuz sayısı asal değil. üçe bölündüğü için. Birinci satırda dört tane asal sayım var. İkinci satıra bakalım. on bir sayısı asaldır. on üç asaldır. on beş sayısı beşin katıdır. beşin katı olan sayılar şöyle alt alta yazılmış. Bunlar da beşe bölündüğü için ne olacaktır? Asal sayı değildir diyoruz. on yedi sayısı asaldır. on dokuz sayısı da asaldır. Buradan da dört tane asal sayı gelecektir. yirmi bir sayısı üçe ve yediye bölünür. Asal değil. yirmi üç asaldır. yirmi yedi üçe bölünür. yirmi dokuz asaldır diyoruz. Buradan da iki tane asal sayımız var. otuz bir sayısı asaldır. otuz üç sayısı üçe bölünür. Asal değil. otuz yedi sayısı asaldır. otuz dokuz sayısı üçe bölünür. Asal değildir. Buradan iki tane asal sayımız geldi.
kırk bir sayısı asaldır. kırk yedi asaldır. Ancak kırk dokuz sayısı yediye bölündüğü için asal değildir. Bu satırda da iki tane asalımız var. Pardon, kırk üçü unutmuşuz. Buradan da bir tane asal sayı gelecek. Yani toplamda üç tane oldu. elli bir sayısı üçe bölünür. Asal değil. elli üç sayısı asaldır. elli yedi sayısı üçe bölünür. elli dokuz sayısı asaldır. Buradan iki tane asal sayımız vardır. altmış bir sayısı asaldır. altmış üç üçe bölünür. altmış yedi sayısı asaldır. altmış dokuz sayısı üçe bölünür. Bu satırda da iki tane asal sayımız var. yetmiş bir sayısı asaldır. yetmiş üç sayısı asaldır. yetmiş yedi sayısı yediye bölünür. Asal değildir. yetmiş dokuz sayısı asal bir sayıdır diyoruz. Bu satırda üç tane asal sayımız var. seksen bir sayısı üçe bölünür. seksen üç sayısı asaldır. seksen yedi sayısı üçe bölünür. Asal değil. seksen dokuz sayısı asaldır. Bu satırda iki tane asal sayımız vardır diyoruz. doksan bir sayısı yediye bölünür. doksan üç sayısı üçe bölünür. doksan yedi sayısı asaldır. doksan dokuz sayısı da üçe bölündüğü için asal sayı değildir. Bu satırda sadece bir tane asal sayımız vardır. Toplam asal sayımız sekiz, on, on iki, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş tanedir diyoruz. bir ile elli arasında on beş tane asal sayı vardır. bir ile yüz arasında yirmi beş tane asal sayı vardır diyoruz. Cansu otuz iki yaşında bir öğretmendir. Cansu'nun yaşı en az kaç yıl sonra bir asal sayıya eşit olur demiş. Şimdi otuz iki yaşında, otuz üç yaşına geldiği zaman üçe bölündüğü için asal değil. otuz dört sayısı çift olduğu için asal değil. otuz beş sayısı beş ve yediye bölündüğü için asal değil. otuz altı sayısı çift olduğu için asal değil. otuz yedi sayısı asal sayıdır. Kaç yıl geçmesi gerekiyor? beş yıl geçmesi gerekiyor. Yukarıda çevreleri içlerinde yazılı dikdörtgenlerden hangisinin kısa ve uzun kenarın santimetre cinsinden toplamı bir asal sayıdır diye sormuş. Dikdörtgenin çevresini iki çarpı kısa kenar artı uzun kenarla buluyorum. Bana uzunla kısa kenarın asal bir sayı olmasını istiyor. K dikdörtgeniyle başlayalım. iki çarpı kısa kenar artı uzun kenar. K dikdörtgenin çevresi yüz iki olduğu için yüz ikiye eşit olması lazım. Çevreyi ikiye bölersem kısa uzun kenarın toplamını bulurum. Çevreyi ikiye bölersem burası elli bir oldu. L dikdörtgeni de ikiye bölersem elli yedi oldu. M dikdörtgeni de ikiye bölersem doksan bir oldu. Ve N dikdörtgeni de ikiye bölersem kırk bir oldu. elli bir sayısı üçe bölündüğü için asal değildir. elli yedi sayısı rakamları toplamı üçün katı üçe bölündüğü için asal değildir.
doksan bir sayısı yediye bölündüğü için asal değildir. kırk bir sayısı asal bir sayıdır diyoruz. Burada N dikdörtgeni cevabımız olacaktır. Aşağıda uzunlukları verilen iplerin her biri iki eş parçaya bölünerek toplam sekiz parça ip elde ediliyor. Buna göre elde edilen parçalardan uzunluğu metre cinsinden bir asal sayıya eşit olan parçanın rengi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Evet, mor renkli ikiye bölersek her bir parçamız doksan bir metre olacak. Mavi renkli ipimizi bölersek elli bir metre olacak her bir parçamız. Sarı renkli ipimizi ikiye bölersek burası kırk dokuz metre olacak. Ve son olarak yeşil renkli ipimizi ikiye bölersek otuz yedi metre olacak diyoruz. doksan bir sayısı yediye bölündüğü için asal değildir. elli bir sayısı üçe bölündüğü için asal değildir. kırk dokuz sayısı yediye bölündüğü için asal değildir. otuz yedi sayısı asal bir sayıdır. Dolayısıyla yeşil renkli ip olacaktır diyoruz. Evet, geldik günün son sorusuna. Ayla ve Elif'in yaşları sırasıyla yedi A ve altı B iki basamaklı asal sayıdır. Buna göre bu iki kişinin yaşları farkı en çok kaçtır diye sormuş. Şimdi A'nın alabileceği rakamlar ne olabilir? sıfır, iki, dört, altı, sekiz olamaz. Çift sayı olursa asal sayı olmaz. Buradan yetmiş bir olabilir, yetmiş üç olabilir, yetmiş beş olabilir, yetmiş yedi olabilir, yetmiş dokuz olabilir. Tek olan sayıları düşünüyorum. yetmiş bir sayısı olabilir, asal bir sayıdır. yetmiş üç sayısı da olabilir. yetmiş beş sayısı beşe bölündüğü ve üçe bölündüğü için olamaz. yetmiş yedi sayısı da yediye bölündüğü için olamaz. yetmiş dokuz sayısı iki, üç, beş ve yediye bölünmüyor. Dolayısıyla asal bir sayıdır. Farkın en çok olması için ise sayımızın daha büyük olması lazım. Yani buradan yetmiş dokuzu seçtik. Diğer kişinin yaşını en küçük değerini seçersen farkım en fazla olacaktır. Yine aynı şekilde çift sayı olursa asal sayı olmayacaktır. Dolayısıyla tek olan rakamları düşünüyorum. altmış bir, altmış üç, altmış beş, altmış yedi ve altmış dokuz. altmış dokuz sayısı üçe bölünür. altmış yedi sayısı asaldır. altmış beş sayısı beşe bölünür. altmış üç üçe bölünür. Asal değildir. Pardon. Burayı düzenleyelim. Şurayı sileceğiz. altmış bir sayısı asal bir sayıdır. Burada da farkın en çok olması için en küçük değerimi seçiyorum. Farkı alacak olursak buradan farkımız on sekiz oldu diyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruyla birlikte bu videomuzu tamamlayalım. Diğer videomuzda bir doğal sayının asal çarpanlarını bulmayı öğreneceğiz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.